Bugün Ülkü'nün mutfağında hep beraber tahinli çatlak kurabiye yapacağız. Burada yüz yirmi beş gram tereyağı var. Siz margarin de kullanabilirsiniz. Üstüne sürmek için ceviz fındık karışımı var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. dört yemek kaşığı tahin. Bir yumurtanın sarısını hamura, beyazını dışına sürmek için. Aldığı kadar un, ama ben size bugün ölçü vereceğim. Ölçeceğim artık bardakla. Beyazını buraya tabağa alıyorum. Sarısını buraya bırakıyorum. Pudra şekerini atıyorum. Sıvı yağını bıraktım. Tereyağı oda sıcaklığında tereyağımız var. yüz yirmi beş gram. Hamur kabartma tozumuz var. Bir paket. Çok az diyecek kadar, bir tiskelik kadar karbonat atıyorum. Yani şu kadarcık. dört kaşık tahinimi de bırakıyorum. Şimdi bunları elimle, tabii elin sıcaklığıyla tereyağımızı eritmesi daha kolay olacak. O da sıcaklığında duruyordu, yumuşadı. Bunları böyle bir karıştıracağız. Şimdi ikinciyi yavaş yavaş atıyorum arkadaşlar. Çok gelebilir, birdenbire atmayın. Tabii ondan ona değişebilir. Ölçüleri ben veriyorum ama markadan markaya değişiyor. Yumurtanızın büyüklüğü, küçüklüğü. Ama bu ölçülerde yaptığınız zaman kurabiye çok harika bir kurabiye oluyor. on dakika. Yani on dakikadan fazla durutmayın. Benim mesela sekiz dokuz dakikada oluyor. Siz başında bekleyin. Çok fazla yüz seksen derecede fırını önceden ısıtıyorum. Yani fırınınızın başında durun. Çok fazla kızartmayın. Hemen de tepsiden çıkarmayın. Biraz soğuduktan sonra. Hamurumuz oldu. Bakabilirsiniz. Böyle bu kıvamda. Böyle. Yani iki kupadan iki parmak kadar kaldı. İki kupa un kullanmadım yani. Şimdi büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendi artık ölçünüzü siz ona göre ayarlarsınız. İster daha büyük yaparsınız. Bak beyaza batırdım.
Ceviz fındık karışımıydı. Ona batırdım ve böyle sıralıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane e, e, kurabiyem çıktı. Ben fındık ve e, ceviz karışımı yaptım üstüne. Siz arzuya bağlı susam da yapabilirsiniz. Ben bunu şimdi sekiz dokuz dakika pişireceğim. Benim fırında öyle. Ama sizin fırında ona göre başında bekleyin. Çok fazla yanmayacak, kızarmayacak yani. Bakın. Kıyır kıyır. Tahinli daha sıcak. Soğuduğu zaman kıyır kıyır tahinli kurabiyemiz. Yapanlara, bütün yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.